Mina Kont'u özlemişiz. Smurf'üm altı K. Bir anlamı kalmadı. Main devam o zaman. V K Phoenix lane'imiz var Rock and Punk'la. Özleyenler beğendi bile. İyi seyirler.
Bak adamın üç creep'e deny aldım şu ana kadar. Morphling sıfır last hit abi.
Helal olsun. Aldık kule altına.
Güzel.
Ha, alamadı.
Bane geldi. W'su var ona göre.
Biz üç klipte dinayladık.
Herifin vurası geldi.
Hadi be.
Ya bizim bu deny parti güzel.
Hocam vuruyorlar.
Pulu boz. Nice. Ve e, şu Winter'a vurabiliriz.
beş saniyem var.
Tam bas bas geri bas geri.
Güzel, range burada kaldı.
İki olalım.
Depot basıyorum.
Bas bas.
Vuramadım.
Aa, aa.
Slardar.
Multimate senin mikrofon mu değişik?
Hayır. Bozuk mu geliyor?
Bana farklı geliyor eski sesine göre.
Aynen kötü geliyor.
He.
Aynen kesin.
Biraz sonra bakayım.
O
Go'lamak istediğinde söyle, ben ona göre hareket edeyim, yoksa ben şey yapamam şu an.
tamam. Ben rastlıyorum ben olursa
Go ya.
uçacağım şimdi. Abi havada uyuttu beni. Bane çok gıcık ya. Kaç oyundur Bane var.
Çekti. Hmm. Ya bu da bastı geldi, dur. Böyle alayım bari.
Yürü lan.
H P farkı yarattığı için abi akamıyoruz.
Tepede kaldı. Tepede kaldı. Winter yok. Şuna vuralım.
Ağacın arasında kalıyor.
Öldü galiba. Bilemedim.
Ne yapıyor bu?
Öldürdüm.
Çok iyi.
Havada uyutsaydı ben ölmüştüm.
Aldım.
Kahraman.
Kötü oldu.
Aa, pot basanlarınız çok olsun. Immortal Ursa'ya kaydık mı peki?
Buna da go mu?
Benim hiç uç bir şeyim yok.
Boşa can çekecek, uyutacak bir şeyler.
Ha.
Araslayalım abi hafiften Ursa'yı da.
Baron yukarı kaldır şeyi.
Şey olmasın.
Gelmiş geri.
Arası için attım.
Tamam. Bane nerede da? Ha, Base'le mi gidiyor acaba?
Yok, krepler var abi.
Benim Tranquil Bot artı Mango çekmem lazım. Hiç creep kaçırmayıp.
Güzel. Ya önemli olan şu an lane'de C S aldırtmamak çok iyi.
Skill atarsa alır abi. Skill hileye girer yani.
Vardı gördü galiba, ona gidiyor. Lane ittirile biraz geri çıkalım.
Paraya gidiyor. Bu tek kaldı, o paraya gitti.
Ben beşe gidiyorum, beşe gidiyorum.
Tamam.
Peki.
Bunu oynarız ha.
Olur.
Bane geliyor galiba.
Gelir.
Güle güle. Aa, full deny'ladık, X P alamayacak zaten tepe attı.
Çok creep var ha, dive'lar yiyebilirler.
Üstteki ürünü saldım ya.
Çeko.
Burada burada vardı olduğunu düşünüyorum.
Abi ben kusura bakmasın kimse, benim zamanım değerli abi. Ben çalışan bir insanım.
Buna go tek başına burada.
Multi ağzına sıçtın.
Tamam, go'layalım.
<laughs>
Var değil mi skill? Var var. Öldü o bence. Şu var, ona dikkat ederiz.
Bak bak şu an Viper diyor Q atma, e, e, küfür, küfür serbest mi? Çeviri yapıyorum.
O eski dostum Deniz, iyi yayınlar.
Draw geldi, unpause. Toxic Party abi, yapacak bir şey yok.
Şu Mage, Mage Creep'e de alabilir miyim acaba?
Ben stun atacağım olabilirsin ama seni uyutacak o, haberin olsun.
İşte Bane bu yüzden güçlü abi. Herhangi bir support olsa kaymıştık şu an ona.
Evet.
Açarsa konuş. Arıyorum işte, açarsa.
C M olsa oradan <laughs>
C M olsa var ya, üf.
Ha, açık arıyorum.
F F yani neler neler.
Rage quit abi.
Ne bileyim artık.
Neyse.
Rage quit.
Estim.
Ama bu ne?
Oğlum benim bazı paket niye yüklenmiyor?
Ananı dedi, küfür etti adam. Amık dedi.
Ayda.
Bam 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 bam.
Türk mü bu?
Bak onlar demeden sen ediyorsun küfürü ki sana etmiyorlar.
Allah'ım.
Bak iki yüz I Q bu. Onu öğrenmeniz lazım.
Yo değil. Yabancı gözüküyor.
Ya öğrenmiş bir iki kelime oradan geri gönder.
Son haklarım oluyor.
Omni mümkün.
Umarım düşer de beleşe umarımızı alıp Go Next serisi, Ezdim çıktı serisi. Abi hadi ya.
Abi yani
Öf. Öf yani öf.
Frank e,
Şu vuruş çarptığı gibi benim vurmam lazım ama doksan vuruyor. Armor'u da yok. Alamam herhalde.
Sesim nasıl geliyor? Normal mi kötü mü?
Normal şu an normal.
Alma ihtimalim çok az. Deneyeceğim ama her türlü.
Krebi mi almaya çalışıyorsun?
Ha, Creep'in dokuz canı kalacak kule itine ama herhangi bir milli creep ya da range creep hata gelirse ölecek zaten.
E gelecek zaten.
Gelmeyebilir.
Pogis.
Alamadım. Uçtum.
Geldi.
Aha.
Öldü abi.
S P'sini aldım.
oğlum bu kulenin nasıl bir agrosu var abi? Ben kuleden böyle dokuz yüz damage yiyorum.
Çok agrosu var.
Heist Pulse'un son saniyesinde geliyor. Demek ki bir iş çıktı abi. Bizi boş boşuna oyalıyor yani.
Evet.
Aynen öyle.
Olur arada öyle ya. Bizim işimiz çıkmıyor mu?
Ben mesela yayın, oyunumdan önce tuvaletime gittim yani abi. Herkes böyle ileri görüşlü olsa.
Pullayacağım ben bunu.
İyi manasını harcadı boşuna.
Çok demek bunu kestik.
Vursaya mı vursak?
Abi.
Kaçalım mı abi? Şu mancını alsam bana
İşe
E kanka
yeter.
yarıyor bu arada.
pardon.
Oğlum şuradan vuruyor ya. Tüküreceğim ama bunun alanına ya.
Ya oradan vuracak zaten.
Vurmasın abi, bu ne o?
Demek karşı köyden konuşuyor.
O az önce iyi dediniz, Allah Allah. Bir tek sende mi sorun var?
Yo.
Kulaklığı takıp çıkaracağım.
Ben seni biraz salıyorum.
Hayır ya.
Sen altı ol.
Değişik. Başka bir ses tonunda gelmiyor mu multimedyanın alışkın olduğumuz?
Evet evet.
Deniz, seni saldım ona göre.
Heh. Tamam.
Bir takıp çıkarayım abi o zaman.
Sanki koronaymış gibi geliyor.
<laughs>
Ben ultimi.
Geliyorum. Altı oldun mu?
Yok, keseceğim ben bunu.
Ma- Arcaning basacağım. Bunu da öldürürüz.
Bildirelim. Abi bu altı K'lar çok ezik ya. Benim on K falan olmam lazım.
Curcuna Show.
Ya istesen olursun abi. Zor bir şey değil ya.
Zor bir şey değil abi. Ben
Millet takmış M M R şöyle M M R.
Abi, Winter geliyor, ben kaçıyorum.
Aha bu burada tek. Vardı.
Winter midde T P'yi attı. Geldi beni vurdu, kesti.
pek de mütevazidir kuşumuz.
Slardar'ı golarız ya. Aa.
Slar dar, Slar geniş.
Şurada adam mı var?
Ih.
Sesler ne abi?
Abi Slardar'da Winter
Geliyorum. Ultin var değil mi? Geliyorum ben.
Var var. Ursa'yı keselim önce altı olmadan.
yedi level Phoenix.
Go.
gel.
Uçun uç. Site ver yeter.
Verdim.
Ama Morphling tryhard.
Hayır.
Aa, bu- Aa vuramadı.
Bak midde ben onu ezmesem oraya T P atmazdı. Benim benim suçum. Ö ö ölmedi mi? Vuramadı mı?
Vuramadı.
O abi süper. <laughs>
Bunu nah keseriz ya. Bu ne abi?
dört saniyem var. Sana atarım ama gerek yok ya. Çıkalım.
Oğlum ben kes...
Bu şimdi Agility basacak. Tekrar S T R basacak. Gene gelecek abi.
Aynen öyle.
Kanser biraz hero.
Hero kanser abi. Viper karşısında bile durabiliyor yani, sen düşün. Yani tokatlanıyor tabii ama.
Onun ne oluyor? Sen burayı alabilir misin? Ben alayım ya.
Deneyeyim.
Ben aldım ben aldım.
Ya.
Abi o illüzyon benim.
Burada Winter var.
Değil.
Ben direkt Midas çıkıyorum bu arada ya.
Bane var orada.
Keyfim bilir ya.
Aa, öldüm mü? Aha.
Önce Midas sonra Dagger alırsın.
E,
Geliyorum. Geliyorum. Ölme.
Yok yok.
Ben de koşuyorum ama.
Bakalım duruma göre şey de alabilirim.
Ah, kuryeyi kullanmamışım ya.
Aa,
Bu kadar para geleceğini tahmin edemedim tabi.
Vur abi.
Kahroldular.
Bak onun öleceğini bileceğim için ona, ona ulti attım, sonra diğerine vurdum. Abi iki yüz I Q, Big Brain.
Koca yürekli ben.
Helal be. Ne oyuncusun be.
Poggies. Abi yani.
Bunun oyuncusu var.
Geçen zaten siz Storm'u feedlediniz öğrendim. Diğer maç yirmi ikiye sıfır gittim. Onu da söyleyeyim yani.
Storm'la mı?
Yo ben Storm pickledim. Aynı karşı takım gibi öyle feedlendim. Bizim takım gibi feedlendim. <laughs> Hatırlamışsınızdır o maçı.
Ben Vessel'i aldım.
Abi,
Morphling'e kayabiliriz gibi ama.
abi çok güzel.
Biraz level'da alıp gelirsem daha güzel olur.
The fuck, ben burada ulti yiyorum.
Geldim geldim geldim.
Help me!
Tamam tamam. Go. Döndüm. Gel lan keklik sana.
Aha geldim, tamam abi keseriz.
Ben de geldim. Morphling'i keseceğim.
O ölsün, ben onu istemiyorum.
Morphling'e dal ya.
Olabilir.
Mana basacağım sana, gel.
Eyvallah. Abi şu adama yardım, what the fuck, kesemez o tam.
Kanka dalacaktım Morphling'e. Bir zehire ölmüştüm. Ma- manası da yoktu. Hiçbir şey yoktu.
Abi yalan yalan.
Pus, bir Viper Pussy çıktı arkadaşlar.
Abi tamam.
Pussy.
Abi yani bilmiyorum yani hem C S'de Global hem Dota'da Immortal'sam bir şeyi doğru yapıyorum. <laughs> Hadi bakalım.
Yiyoruz.
Hadi bakalım. Bak kuleyi de aldı adam. Oyuncu galiba.
<laughs> Last hit saldım ama bir tane.
Şey mi? Viper pickleyip midi kazandım.
Yani görevimi yaptım. Şimdi useless olabilirim oyun boyunca.
<laughs> Şimdi hadi oyunu kazanın.
<laughs> Ben bana düşen görevi yaptım abi.
Hmm, çok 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 çok.
O zaman bir de Ursa tokatlayalım.
Ne yapıyoruz abi? Pushluyoruz mu?
Kuşlamamız lazım. Ö ölü de biziz. Bizde. Yani.
Biz late'de de biziz. Sıkıntı yok. Biz O P'yiz.
Hep biziz abi direkt. Yani biz, biz
Ya.
Ursa burada. Çok ama şey ya. Ben bunu ulti atıp kaçarım. A W atsam buna.
yani lane'i burada tutup sabaha kadar kasmayı düşünüyordum aslında ben.
Sen kas. Iı, anın. Ben geri gidiyorum.
Herkeste bir ıkınma sesleri var abi. <laughs> Tuvalete gitmemişler anlaşıldı.
Bizim pa parti dramatik parti.
Ben gittim. Aa, kule altına girdi. Hayır. Kaçmadı. Lotus alacağım mı? Bak aldım. Ben direkt Veil of Discord tek giderim ya bu oyun hiç.
Bu şey gidiyor. Divi, di, e,
Ne ne?
Official gidiyor şey Uluslar.
Şey yap.
Ha.
Kile sonra pushlayalım.
Eğer beş kişi pushlayacaksak erkenden pipe çıkayım ben.
Aynen.
Veil of Discord yerine.
Pushlayalım ya adamlar. Yok.
Drop stratımız da var. Pipe çıkayım o zaman.
What the fuck?
Bir de bir de geliyorum.
Geldim ben de.
Aa adam. Neyse dur, tamam tamam.
Hayır.
Abi kafama atladı ya. De bu worth mü acaba yani? Ben hiç sanmıyorum ama.
Multiye gidiyorlar. Multiye öldü.
Abi multimedya kayıyorlar.
Aha.
Aslan.
Tim var benim.
Abi bunun şey
Dur dur, kuş geliyor, kuş geliyor.
Dönelim dönelim.
Yaklaşma lan.
<laughs> Yaklaşma lan.
yakarım.
Yakarım. <laughs> Aynen.
<laughs> Yaklaşmayın.
Aha regen bir de, what is this?
Acaba Midas'ı skipliyor muyuz?
Abi ya, şu item kurtardı beni.
Dagger Magger.
Bitirelim buraya gelin.
Aha. Go abi. Ya bu ne?
İşte bence V K'ya bir dagger yakışır abi.
Ben aura veriyorum hala.
Bir de sana atıyor silip bana da.
Erken bitiririz. Ben pipe çıkarım. Pushlarız direkt.
Olabilir. Düşünüyorum şu an.
Aha.
Sen kas.
Bilmiyorum ya.
O ne? O ne? O ne abi?
Agide kal.
on dakikaya biter oyun. Midas kendi parasını çıkaramaz bak. Sana söyleyeyim.
Go push bilet abi.
Doğru diyorsun.
Midas alırsın bir kere basamadan oyun biter diye, diye diyeyim yani.
Vallahi öyle. Şuna uçuyorum.
Tamam o zaman tamam.
Uç abi, ben de uçuyorum.
Ne güzel sololadım ya.
O da öldü abi, imkansız.
Burayı tanklayın.
Abi şu
A- Aura gel buraya.
Tamam, tamam, diyorum, gel vur.
Aha tanklıyor adam.
Ben tam Aura geldim.
ben diğer köşede.
Ultisiz ha bu arada, ölürse ölür, çaktırmayın.
Ben şimdi size bir sahne açacağım toplu.
Ee, ya o kadar da ulti veremeyecek miyiz son saniye?
Paralar abi.
Ben alırım abi, midim ben. Mid oyuncuları iyi kase atar, bunu unutmayın.
Hem de C S'de global.
<laughs>
Hı,
Sal ne kribimi ya. Ben kaçıyorum.
geliyor.
Burası kalabalık abi. Benim uçmam da yok, hiçbir şeyim yok.
Linkim bitiyor bari. Bir linki bitireyim öyle.
Vay beraber takılalım ya.
Aa burada mı?
Bir pipe'ı bitireyim, çok az kaldı.
Tamam.
Bence orada ölmeyelim abi.
Onlar bitti abi hepsi.
Aldım.
Şunu swap keselim.
Dogos'un anlamı ne, köpekler mi?
Swap.
Kanka hepsi burada ya.
Onu Multimate uydurdu bir tarafından ya.
Hiç hiç şey değil. Sen farm orada varsa olabilir.
Koy bir var.
Kuryeden geliyor.
Neyi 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 uydur?
Olsun ama.
Dogos'un anlamı.
Kanka dogs yazacaktım. O'yu fazla yazdım. Sonra öyle kalıp olarak kaldı yani.
Aynen. Kalıplaşmış bir kelimedir.
Var
Bir linkim var.
Win-
Varım.
gelmemiş. Şey waited.
Winter Orchid rushlıyordu, söylemedi demin.
Bu, burada uçarak Meteor Hammer atılıyor. Evet. Yani ben eskiden yapıyordum da artık yapmıyorum.
Tarafa gidelim abi.
Çünkü yeni talent daha çok daha iyi yani.
Şuraya.
Sunday.
Klipleri bırak.
Aha.
What the fuck, neden ben, neden ben?
Pipe var. Pipe basacağım.
Why me?
Yaklaşım yaklaşım mı?
Bypass öleceğim abi lütfen, eyvallah.
Hemen ben şuradan intikamımı alayım.
K S.
Hmm.
Godlike.
Hayır da yani en en, en ölmeyecek hero'ya neden? Neden?
Ya çok konuşma, yaklaşsam yakardım.
Abi
Ona
Ayakkabımdan.
bir, bir zahmet.
yaklaşınca yakıyor. Yaklaşmayınca da yakıyor abi.
Ya abi şeyleri yok. Bu high ground ya. Şeyleri yok.
Gogo pipe'ımız da var.
Şeyim var, buradan geçerse atarım.
Hiçbir şeyleri yok.
Bak.
İyi siz itin ben farmlayayım.
Kes abi. Aura geldi.
Kes abi.
Karnından ölüyor. Aha.
İtin siz itin ya.
Şunu alayım.
Kanka benim I Q düştü. Help.
Menge direkt bana vurmaya...
Slow verdim.
Aa şeymiş o.
Abi geliyorlar ya.
Mala bağladılar.
Aynen. Viper meanwhile Viper.
Ne Viper şey ya, ben Viper midi kazandı, o görevini yaptı. Siz kendi oyununuza bakın.
Göreve bak.
<laughs>
Kaymazsa öldü. Evet.
Ya kayması yok ki.
Viper ne yapıyor abi?
Ha, on kere agro değiştirdim artık değiş yani.
Viper ne yapıyor abi?
Viper saksadı.
Viper Morphling'i ezerek win, win aldırdı zaten abi.
Viper bırak.
Aynen aynen öyle.
Abi de altta gidiyor ya.
<laughs> Farm var kardeşim.
Tam bir aşk yapıyorsun.
Oğlum daha bir ikinciye kesmemiz gerekecekti. Bir gelseydin keşke.
Adamlar saldı saldı.
Benim aura gitmiş.
Bunlar Viper'sız ezdiğine göre biz salalım dediler.
Aynen öyle abi.
Adamlar bırakmışlar artık bu kadar hezimet.
Kanka, altı nokta üçte on sekiz dakikada eziyorsak yedi K'da on beş dakikada ezeriz.
Tamam aşağıdan şey yapalım.
Mantıklı.
Bunlar sağ
Bitirelim oğlum, saldılar.
Aynen ya bir şey e, yalnız e, base division verin ben ulti atayım.
Yok yok.
Yok bir, bir Tron'u yaralayalım. Havuza gene gireriz de en son bitirelim yani.
O zaman G G yazalım mı? Kibarca.
Şimdi bir winter ulti yiyeceğiz böyle bir saniye. Yine ben yiyeceğim ama. Hemen S T R threads yapayım o zaman.
Akanim olmuş ilk.
Vlad
Evet, Ursa counterlayamadı.
<laughs> Invoker gibi.
on sekiz dakikada oyun mu biter?
Üzdü Uğur.
Altı K'da kazanamazlar. Hey, hey.
<laughs> Rock'n'Punk.
<laughs> Kuduruyoruz mu şu an?
Dursun.
Dur la dur dur, sonra uzayacak ya.
Go ben daha
Boş ver, boş ver.
Ya abi.
Bitir
Tamam.
Tamam tamam,
direkt.
Öldü öldü o.
şunu yakayım ya da.
Aghanim var.
Ben Ursa beni öldürür yani kesin base'de.
<laughs> O neydi lan?
Şöyle Mert'e yaklaşayım da.
Abi Phoenix Pussy ondan.
Tamam azıcık canı kalsın gireceksin. Al işte.
Aha.
Ya bana niye atıyorsun?
What the fuck?
Onu atacaktım. Bilerek yaklaştım ya.
Girebiliriz artık.
Kuryerim öldü.
A dodge?
yetmiş canım kaldı ya.
<laughs> Ursa geliyor, dur dur, bize pasifiyle vuracak.
Ölmedim. Öldüm. Ama aura devam.
on dokuz dakika seri.
Seri win. Ursa quit attı.
Çok zordu.
Ezdim çıktı.
Easy easy.
Adamlar account bayır falan herhalde. Yani yok oldu adamlar. altı K çok basit. Benim yedi K falan olmam lazım. En az. En az yedi K. Serinin devamı için videoyu beğenmeniz yeterli. Tüm abone olan ve katıl butonuyla destek verenlere sonsuz teşekkürler. Necroaquilea'ya üst düzey katkılarından dolayı ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.